Vallahi çok gurur verici bir şey. Mükemmel bir atmosfer. Dediğiniz gibi üçüncü kez şampiyon olduk. Ben size demiştim kupanın sahibi <laughs> burada diye. Sözümüzde de durduğumuz için çok mutluyuz gerçekten. Her şey harika. Biz harikayız. Şimdi hakkımız olanı almak için bekliyoruz. Tescillendim. Aynen.
Hem gol kralı hem en iyi oyuncu.
Teşekkür ederim. İnşallah. Mükemmeller. Bir şey söylemeye gerek yok. Oradalar. Herkes duyuyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah'a şükür çok mutluyuz, çok gururluyuz. Yani burada kendi evimizi aramadık. Gerçekten buradaki gurbetçi taraftarlarımıza, Türkiye'den gelen taraftarlarımıza olsun çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bütün Türk milletine armağan olsun kupamız. Çok şükür çok gururluyuz. Yani her zaman Türk milleti güçlü olduğu için birçok zorlukla karşı karşıya bırakılabiliyor. Buraya da geldi malum maçımız katil İsrail. Ben çekinmiyorum, söylüyorum. Katil İsrail'leydi maçımız. Bundan dolayı çok büyük baskılar yapıldı üstümüze karşı. Ama biz her şeye rağmen üstesinden gelip bütün Avrupa ülkelerini gömüp burada çimlere gömüp şampiyon olduk.
Şu an bu tarif anlatılamaz. 3 aydır vermiş olduğumuz bir emek var. Evimizden, ailemizden uzak. Burada öncelikle gurbetçi halkına çok teşekkür ediyoruz. Bizi vatanımızda gibi hissettirdi. 3 aylık emeğin sonunda buraya şampiyon geldik, şampiyon döndük. Arkadaşlarımın, tüm teknik ekibin yüreğine sağlık. Tarif edilecek bir mutluluk değil. En büyük Türkiye, şampiyon Türkiye diyoruz.